beş dakikada Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfağınız mis gibi kokacak çünkü lokanta usulü domates çorbası yapıyoruz. Kaşar peyniriyle buluştuğunda gönülleri fetheden, her yudumunda iç ısıtan klasik bir çorba bu. İster yemek öncesi hafif bir başlangıç, ister yanında kızarmış ekmekle tek başına bir öğün. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak tenceremizi ocağa alıyoruz. İçine iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı tereyağını koyuyoruz. Yağlar güzelce eridikten sonra bir yemek kaşığı unu ekliyoruz. Sürekli karıştırarak kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Un hafif sarardığında artık domatesler sahneye çıkabilir. beş adet rendelenmiş domatesi ya da bir buçuk su bardağı hazır domates püresini tencereye ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası da ekleyip birlikte kavuruyoruz. Bu aşamada bir çay kaşığı şeker de ekliyoruz ki domatesin o hafif ekşiliği dengelensin. Karışımı dört beş dakika kadar pişiriyoruz. Şimdi yavaş yavaş iki buçuk su bardağı tavuk suyu ya da sade sıcak suyu azar azar döküyoruz ve topaklanmaması için tel çırpıcı ile karıştırıyoruz. Ardından bir buçuk su bardağı sütü ilave ediyoruz. Bu süt çorbamıza yumuşacık ve kremsi bir dokunuş katacak. Çorbamız kaynamaya başlayınca ocağın altını kısıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiberi ekliyoruz. on on beş dakika kısık ateşte arada karıştırarak pişiriyoruz. Kıvamını ipeksi hale getirmek için el blenderından geçiriyoruz. Pürüzsüz bir domates çorbası istiyorsanız bu aşama tam size göre. Sıra geldi sunumumuza. Çorbamızı kaselere alıyoruz. Üzerine bolca rendelenmiş kaşar peyniri serpiyoruz. Yanına ister kıtır ekmek, ister kızarmış baget dilimleri. Hatta birkaç damla zeytinyağı ya da fesleğen yağı da harika bir aroma katar. Her kaşığı ayrı bir keyif. Kaşar eriyor, domatesin lezzeti damakta kalıyor. Bu tarifle domates çorbası sıradanlıktan çıkıp sofranızın yıldızı olacak. Pratik, ekonomik ve kesinlikle çok lezzetli. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Afiyet olsun.